Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda komünite ve popülasyon ekolojisi konularını işleyeceğiz. Öncelikle komünite ekolojisi ile başlayalım. Komünite dediğimiz zaman e, belirli bir alanda yaşayan farklı türlere ait popülasyonların meydana getirdiği topluluktur diyoruz. Yani belirli bir alandaki farklı popülasyonların oluşturduğu ekolojik birim de diyebiliriz. E, komünitelerin bazıları bağımsız olabildiği gibi bazıları da aralarında e, bağlantı kurabiliyorlar. Komüniteler arasındaki geçiş alanlarına, yani komünitelerin kesiştiği noktalara ekoton diyoruz. E, ekotonlar diğer videomuzda anlatmıştık hatırlarsanız. E, iki komünite arasındaki geçiş noktasıydı. Ve burada mesela örnek olarak çayır, e, çayırlık bir alan ile ormanlık bir alanı örnek verebiliriz. Her ikisi arasındaki geçiş noktası ekoton. Ekotonlarda tür çeşitliliği fazladır. Aynı zamanda rekabet fazladır türler arasında veya e, türün kendi içerisinde daha çok çeşitli iklim görülür ve toplam canlı sayısı azdır diyoruz. Komüniteyi e, oluşturan popülasyonlar birbirleriyle etkileşim halindeler arkadaşlar. Aynı zamanda e, toleransı yüksek olan bireyler bu e, ekoton bölgelerinde daha rahat yaşayabilirler, daha başarılı olabilirler. Şimdi komüniteyi oluşturan popülasyonlar etkileşim halinde demiştik. Bu etkileşimi rekabet, avlanma dediğimiz av-avcı ilişkisi ve simbiyotik ilişkiler şeklinde gösterebiliyorlar. Simbiyotik ilişkileri ekosistem ekolojisi birinci kısım videosunda anlattık. Tekrar oradan bakabilirsiniz. Rekabet farklı türler arasında olabileceği gibi aynı türler arasında da olabilir. Belirli bir ortamda ancak belirli sayıda canlı yaşayabileceği için aynı ortama fazla sayıda birey yerleşmek isterse rekabet meydana gelir. Ee, aynı tür içinde de mesela eş seçiminde, e, gene barınmada, e, üremede rekabet olabiliyor arkadaşlar. Çoğu zaman kaynaklardan en iyi yararlanabilen tür diğer türü eliyor. Buna rekabette elenme adı verilir. Ee, burada arkadaşlar Rus ekolog Gauss rekabette elenmeyi deneylerle göstermiş. Bu deneylerde e, iki ayrı kültür ortamı hazırlamış. Ee, öncelikle Paramecium caudatum adını verdiğimiz bakteri türlerini kullanmıştır. Ee, ilk etapta, yani ilk deneyinde Paramecium caudatum ve Paramecium aurelia ayrı besin ortamlarına konulmuş. Her iki tür belirli bir süre sonra taşıma kapasitesine ulaşmış. Yani şurada Paramecium caudatum yeşille çizdim ben. E, ortama konuldu, belirli bir besin konuldu. Birey sayısı giderek artıyor ta ki taşıma kapasitesine ulaşıncaya kadar. Gene aynı şekilde Paramecium aurelia'da farklı ortama konulduğunda gene besinli bir ortama taşıma kapasitesine ulaşıncaya kadar birey sayısını arttırıyor. Bu ikisi farklı ortamda.
Yani ilk kültür ortamında e, bakterileri farklı kültür ortamlarına koymuş. Daha sonraki deneyinde ikinci ortamda bu Paramecium caudatum ve Aurelia'yı aynı ortama koymuş arkadaşlar. He, bu türler aynı besinle beslenebilirler. E, belirli bir süre sonra Paramecium aurelia'nın taşıma kapasitesine ulaştığını, fakat Paramecium caudatum'un e, birey sayısının giderek azaldığını, hatta kaybolduğunu tespit etmiştir. Yani burada e, iki farklı tür arasında besinle ilgili rekabet gözlemlenmiştir. Avlanma da av-avcı ilişkisidir. Avcı avını öldürüp onunla beslenir. Av ve avcının kendine e, ait adaptasyonları vardır arkadaşlar. Yaşama şansını arttırmak için bu adaptasyonları oluşturmuştur. Mesela e, av korunmayı sağlayan adaptasyonlar geliştirirken avcı ise avlanmayı kolaylaştıran adaptasyonlar geliştirmiştir. Mesela ava ait adaptasyonlara baktığımızda kamuflaj yeteneği, yani kendini saklama yeteneği bulunduğu ortamda. Renklenme de aynı şekilde kamuflajla e, aynıdır. Kötü tat veya mimikri adını verdiğimiz taklit yeteneği. Bazı kelebekler e, arkasında kanat kısmında göz gibi yapılar oluşturarak kendini farklı canlılara benzetir ve avlanmaktan korunurlar. Avcıya ait adaptasyonlara baktığımızda e, çok iyi pençeleri gelişmiştir, dişleri gelişmiştir, gözleri keskindir. Aynı zamanda bazıları e, avlanmayı kolaylaştıran zehir salgılamaktadır. Burada bir e, av-avcı ilişkisini gösteren grafik var arkadaşlar. Av-avcı ilişkisine baktığımızda av sayısı arttığında zamana bağlı olarak bununla beslenen avcı sayısı da artacaktır. Avcı sayısının artması daha sonra av sayısının azalmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Yani birisi artarken diğeri azalır aslına bakarsanız. Burada tekrar gösterelim. Av sayısı arttığında avcı da artacaktır. Buna bağlı olarak av sayısı azalacaktır. Av sayısının azalması avcı sayısını da azaltacaktır. E, avcı sayısı daha sonra artmaya başladığı zaman e, av sayısı azalır diyoruz. Avcı sayısı azaldığı zaman bununla beslendiği için av sayısı artacaktır. Yani av-avcı ilişkisinde birinin e, artması diğerini önce arttırır, daha sonra azaltır. Yani böyle inişli çıkışlı bir grafik şeklindedir şurada gözlemlediğiniz gibi. Burada bir tavşanla vaşak arasındaki av-avcı ilişkisine bağlı birey sayısı gösterilmiştir. Bir komünitede av-avcı ilişkisi iki hayvan arasında ise predatörlük olarak adlandırılıyor. Ee, avcı bir hayvan, avda bitki türü ise herbivorluk dediğimiz otlama adını alır arkadaşlar.
Evet, komünite ekolojisinden sonra populasyon ekolojisine geçiyoruz arkadaşlar. Popülasyonda belirli bir süreye bağlı olarak gelişen sayısal değişmeleri ve bu değişmelerin sebeplerini inceleyen bilim dalına populasyon dinamiği adını veriyoruz. Populasyon e, dinamiğini popülasyonun yoğunluğu, büyüklüğü, dağılış şekli, yaş dağılımı gibi yapısal faktörler oluşturuyor. Öncelikle popülasyonun yoğunluğuyla başlayalım. Yoğunluk dediğimiz zaman belirli bir e, alandaki birey sayısı anlaşılıyor zaten. Yani birim alanda ya da hacimdeki birey sayısıdır. E, birey sayısının arkadaşlar maksimuma ulaşması populasyon taşıma kapasitesini veriyor. Yani birim alanda bulunabilecek maksimum birey sayısı populasyon taşıma kapasitesidir. Bir popülasyondaki birey sayısı taşıma kapasitesine yaklaştıkça, yani maksimum birey sayısına ulaştığı zaman çevre direnci artıyor. Çevre direnci arkadaşlar popülasyonların büyümesini engelleyerek büyüklüğün belirli sınırlar arasında kalmasını sağlıyor. Yani birey sayısı artışı çevre direncini de arttırıyor. Çevre direnci dediğimiz zaman e, çevrenin populasyon üzerindeki etkisi diyebiliriz. Popülasyonun büyüklüğü belirli bir zaman diliminde populasyon oluşturan birey sayısı e, anlamına geliyor. Yani e, popülasyonun büyüklüğünü arkadaşlar doğum artı içe göçler ile ölüm artı dışa göçler arasındaki fark bize popülasyonun büyüklüğünü veriyor. Doğum ve içe göçleri A olarak belirledik. Ölüm ve dışa göçleri B olarak belirledik. Eğer A B'den büyük olursa populasyon büyümektedir diyoruz. Yani büyüyen bir popülasyondan bahsediyoruz. Eğer A B'den küçük ise o zaman popülasyonlar gerilemeye başlar. Yani küçülür diyoruz. A B'ye eşit olduğu zaman populasyon dengededir. Yani birey sayısı sabittir diyoruz. Popülasyondaki bireylerin yaş gruplarındaki ölüm oranlarının tespiti sonucu elde edilen verilere göre çizilen grafiğe hayatta kalma eğrisi diyoruz arkadaşlar. Burada hayatta kalma eğrilerini üç şekilde gösteriyoruz. E, tip bir, tip iki, tip üç şeklinde de verebiliriz. A B C dedim ben burada size. Burada gördüğünüz gibi birey sayısı A'da hızlı bir şekilde azalma var. Yani genç nüfusta azalma var. Daha sonra yaşlı nüfus belirli bir oran yaşıyor. B'de eşit oranda böyle doğrusal bir inme söz konusu. C'de ise genç nüfus daha fazla yaşamış yaş olarak, daha sonra yaşlılarda azalma var. Şimdi bunları teker teker inceleyelim. Yani ilk e, yaş hayatta kalma eğrisine baktığımızda, A'ya baktığımızda tip birde diyebiliriz. Burada yavru bakımı olmadığı için ve erken yaş dönemlerinde çevre direncinin yüksek olmasıyla e, erken yaş ölümleri çok fazladır, maksimumdur diyoruz. Bu yüzden grafikte birdenbire aşağıya doğru iniş görüyoruz. Bu e, balıklarda birçok böcek türünde görülebilir bir e, hayatta kalma eğrisidir.
B'ye baktığımızda doğrusal olan e, hayatta kalma eğrisi, ölüm oranı tüm yaş dönemlerinde sabittir diyoruz. Bu da çoğu kuşta, kemirgenler ve kertenkelelerin bazılarında, küçük memeli hayvanlarda görülen bir hayatta kalma eğrisidir diyoruz. En sonuncusu C. Bu da arkadaşlar yavru bakımı vardır. Dolayısıyla hani genç ölüm fazla yok, yaşlı ölüm daha fazla. Habitata uyum sağlamıştır. Ee, insanlar ve iri vücutlu memeliler bunu, bu hayatta kalma eğrisine örnek olarak verilebilir. Popülasyonda büyüme şekillerini iki şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Birincisi S tipi büyüme eğrisi, İkincisi J tipi büyüme eğrisi. Öncelikle S tipi büyüme eğrisiyle başlayalım. Burada grafikte gösterdik. Zamana bağlı olarak birey sayısındaki değişiklikleri gösteren bir grafik var burada. Öncelikle birey sayısı e, sabit bir artma oluyor. Hani düzgün, aslında sabit burada. Daha sonra yavaş yavaş artıyor. Hızlı bir artış ve dengelenme var. Burada arkadaşlar e, evreleri ayırdık. bir, iki, üç, dört şeklinde. İlk evre, birinci dediğimiz evre kuruluş, yani pozitif artış evresi diyebiliriz buna. İkincisi e, logaritmik artış evresi, üçüncüsü negatif artış evresi, dördüncüsü ise denge evresi. Bu denge evresinde popülasyonun büyüme hızı sıfır olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda bakın negatif artış evresine geldiğimiz zaman artık birey sayısı taşıma kapasitesine ulaşmış durumdadır. Buna göre S tipi büyüme eğrisi ile ilgili özellikleri şöyle sıralayabiliriz. Kaynaklar sınırlı olduğu için populasyon büyüklüğü arttıkça kaynaklardan yararlanma şansı azalır. Çünkü birey sayısı arttığı zaman dolayısıyla rekabet başlar arkadaşlar. Koşullara göre popülasyonun ulaşabileceği maksimum birey sayısına taşıma kapasitesi adını veriyoruz. Burada negatif artış evresinin sonunda artık denge evresine geçtiğimizde birey sayısı maksimumdur. Yani taşıma kapasitesine ulaşmıştır. Popülasyonda birey sayısının artmasını önleyen besin miktarı, ortam sıcaklığı, yaşam alanı, su miktarı gibi faktörlere çevre direnci diyoruz. Bir populasyon eğer taşıma kapasitesine ulaşmışsa çevre direnci hemen devreye giriyor arkadaşlar. Buna bağlı olarak populasyon dengede kalıyor. E, ikinci büyüme eğrimiz olan J tipi büyüme eğrisine baktığımız zaman zamana bağlı olarak birey sayısı arkadaşlar birden artıyor. Birden artıyor ve daha sonra koşullara bağlı olarak birden azalıyor. Yani burada bir denge evresi söz konusu değil. E, bir popülasyonun kaynakların sınırsız olduğu bir yaşam alanında geometrik artış göstererek büyümesidir. Yani katlana katlana ilerlemesidir diyebiliriz.
Ancak artan besin kıtlığı, rekabet gibi sebeplerle ölümlerde de hızlı bir artış meydana geliyor. Kararsız popülasyonlarda görülüyor ve denge evresi yoktur diyoruz. Örneğin e, böceklerde ve bazı omurgasızlarda J tipi büyüme eğrisine rastlanır diyoruz arkadaşlar. Popülasyonun dinamiğini etkileyen bir diğer faktörümüz de yaş dağılımıydı. Yaş dağılımında öncelikle şunları belirtmek istiyorum. sıfır on dört yaş üreme öncesi dönem, on beş kırk dört yaş üreme dönemi, kırk beş seksen beş yaş ise üreme sonrası dönem olarak veriliyor. Populasyon büyüklüğünü doğrudan etkileyen yaş grubu burada üreme dönemindeki yaş grubudur diyebiliriz. Burada üç farklı yaş dağılımı gösterdik. A, B, C şeklinde. E, A'ya baktığımızda dengede olan bir populasyon görüyoruz. Yani yaşlı ve genç sayısı birbirine eşit. Burada sembolik olarak gösterdik arkadaşlar. E, A'yı gösteren e, duruma baktığımızda yaşlı, genç, ergin sanki eşit gibi. Bu yüzden dengede olan bir populasyon. B'ye baktığımızda gerilemekte olan, yani küçülmekte olan bir populasyon görüyoruz. Çünkü genç oranı, genç nüfus oranı oldukça az miktardadır. Burada e, yaşlı miktarı fazladır. E, ergin ve genç giderek azalmaktadır gerilemekte olan popülasyonlarda. Üçüncü tipte büyümekte olan popülasyonu görüyoruz. Burada genç ve e, ergin miktarı fazla. Bakın en fazla genç, yani üreme dönemine girecek birey sayısı fazla, yaşlı sayısı azdır diyoruz. Son olarak da populasyon dinamiğini etkileyen faktörlerimizden en sonuncusu popülasyonun dağılımı arkadaşlar. Yani yaşadıkları alanlar. Üç farklı gene dağılım görüyoruz. Birincisi rastgele dağılım, ikincisi düzenli dağılım, üçüncüsü kümeli dağılım olarak adlandırılıyor. Rastgele dağılıma baktığımız zaman çevrenin her köşesinde e, koşulların aynı olması ve rekabet eğilimi olmayan popülasyonlarda görülüyor. Genellikle bitkilerde görülür. Örnek olarak kara hindiba, papatyayı verdim ben burada. Düzenli dağılım dediğimizde genellikle nadir olan bir dağılım tipidir arkadaşlar. Çok fazla görülmez. Bireyler birbirine böyle eşit miktarda, nispeten eşit uzaklıktadırlar. Çöllerde yer alan bitki popülasyonlarında görülen bir dağılım diyebiliriz. Sonuncusu ise kümeli dağılım. Doğada en çok görülen dağılımdır bu. Bireyler bir araya gelerek grup oluşturuyorlar. Ee, mesela sürüleri düşünün, kurt sürüleri, işte yunus sürüleri, bunlara örnek olarak verilebilir. Popülasyonlarda çiftleşme, avlanma şansını arttıran bir dağılımdır. Aynı zamanda diğer canlılara karşı kendilerini savunmayı da arttırır. Yani kümeli olarak yaşarlar, belirli bir habitatları vardır. Burada hem yavru bakımı olan canlılarda özellikle yavrularını koruması, savunması için önemli bir dağılım şeklidir. En fazla kümeli dağılımı görüyoruz. Evet, e, populasyon ekolojisi ve komünite ekolojisi konuları bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.